Arkadaşlar selamlar sevgiler. Yeni bir PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber abi şu lobinin güzelliğine bakabilir misiniz ya? Bak sizi kış temasına götürüyoruz. Bu arada yeni yılınız tekrardan hepinizin kutlu olsun. Birazcık zaten geçti ama tekrardan yeni yılınız size mutluluk, sağlık, huzur getirsin. Bak şu lobinin bir güzelliğine bakabilir misin? Bak yemin ediyorum var ya, bak kardan adamımız var, çam ağaçları var, karla süslenmiş efsane bir lobi var. Bu arada bir şey daha göstermek istiyorum. Burada bak TikTokçulara özel bir şey var.
Zola bine mezrabim vırzı benda.
Haydi artık abi TikTok videoları çekerken aynı anda böyle basmanıza, birbirinize denk getirmenize gerek yok. Eğer lobideyseniz abi direkt böyle gördüğün gibi kafa sallıyor işte, böyle elini kolunu danslar manslar ne koyarsanız bütün emojileri burada yapıyor. Evet, TikTokçular buradan duyurulur. Şimdi bugün sizlerle beraber yanında Big Large, Haloş ve Lili var. Arkadaşlar hepiniz siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün ne yapacağız? PUBG Mobile'da bak arkadaşlar kapak resminde falan görüp geldiniz. Onu size önce bir göstereceğiz. Artık bugün Rengiyiklerin yanına gidip hep beraber şöyle bir uçuracak bizi Selahattin. Rengiye'nin başına geçip inşallah bakalım. Selahattin'in sürüş yeteneklerini birazdan göreceksiniz. O zaman şimdi yavaştan oyuna geçelim.
Bana güven reis.
Evet arkadaşlar şu anda sağ tarafta görmüş olduğunuz tabloya şöyle bir iyice bakın. Bu önümüzdeki videolardan ufak bir spoiler. Ama hemen çeviriyorum şöyle, çok fazla bakmayın. Videoyu geri alıp izleyen arkadaşlar var bak. Çok fazla bakmayın. Önümüzdeki videoda gelecek. Sakin olun, merak etmeyin. Bu sefer bir ay bekletmeyeceğiz. Abi şurada çam ağacımız var. Yeni yılı kutluyor. Evet burada hediye kutularımız var. Hediye kutularından bir şey çıkıyor mu derseniz çıkmıyor. Ama oyun içinde bak haritada rengiyikleri var abi. Bunların yanına gideceğiz.
飞机很快就要起飞了，各 位特种 兵请准备。
Ablacım bir dur artık, beni bölme ya. Her videoda bölüyorsun be kardeşim ya. Neyse arkadaşlar siz onu çok takmayın. O belli ki bütün her Çin sürümünde bizi böyle bölecek. Haritadaki rengiyiklerine birazdan uçacağız arkadaşlar. Şu anda benim tavsiyem Pochinki'ye doğru ilerlememiz. Bakalım Pochinki'de bayağı bir kişinin atlayacağını tahmin ediyorum. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Ben balkon.
Var var burada bir var var.
Geldim.
Ne yapıyorsun lan sen balkonda?
Çam ağacını vardı. Aha aha. Kim sıkıyor öyle? Adam var ha.
Göremedim adamı.
Ha. Gelin gelin gelin.
Sen de şurada bir yerde vardı ya.
Birden girelim.
O ne lan? Allah'ım. Lan Selahattin sen adam zannettim.
<laughs>
Aynı kıyafetteydiniz.
Adam değil miyim hocam ben?
Kardeşim adamsın da nasıl bir adamsın? Lan sarı evdeki arkadaşı sekiyor.
Aha.
Oo. Güzel güzel bir loot verdi. Kanka ne yapıyorsun burada? Hadi bakalım. Evet. Şu anda herhalde Pochinki'ye sarıldı. Bu ne lan?
Ne oluyor oğlum?
Sado hatırladın mı?
Selahattin bu ne oğlum? Oğlum Hasan.
<laughs>
Bana oğlum şeye döndük lan kardan adama.
Aynen, gel tabanca atayım sana.
Bekle bakayım. Ne tabancası? Tabancayla mı atılıyor?
Tabii tabancayla kardan adam yapıyorsun.
Bakayım.
Ha, şuradan veriyorum.
At bakayım.
İstersen bana bir dene istersen.
Bu mu? E boş bu.
Aha,
Ha dur.
dolması lazım.
Tamam ana oğlum bu eğimi falan çok iyi ya. Baksana. Vay, yeni flare gancık. Güzel.
Dene dene. Bana fırlat.
Vay oğlum çok iyi lan bu kardan adam. Bir şey bu düşmanlara sıkılıyor mu acaba?
Düşmanları denedik galiba biz ya.
Ha bu sınırsız bir de.
Evet. Bak
Sıkılıyor ya. <chuckles>
Ana baksana. Abi çok iyi çok iyi, dur tamam bunu biz yapacağız, birilerini trolleriz böyle ya.
bak burada işaret fişeği var bu arada. Ama farklı bir işaret fişeği.
Vay ama bu ne fişek ne çıkıyor bunun içinden?
Normal drop'tu galiba, emin değilim.
Dur şunu bir atalım şuraya. Tamam sallıyorum o zaman şu meydana doğru.
Salla.
Çıks. Oo, bu falso oluyor, bu bir şeyler oluyor. Patlıyor mu? Patlamadı. Aa patladı.
Tavuğu bomba gibi atacağım bana.
Ha o bir dakika dur bakayım.
Sağda bomba.
Ha, atılıyor mu düşmana?
Önüme at. Bana at. At at direkt bana at.
Vay. Oğlum çok iyi lan bunlar.
Aynen.
Uy, güzel güzel. Tamam bunun düşmanları atılıyor değil mi bu o zaman?
Bayağı iyi hem de. Düşmana biz denemedik de bak buradan geyik geliyor.
Atılır atılır.
Belediye çalışıyor bu arada.
Aa. Oğlum Noel Baba lan.
Bize hediye verir mi?
Ayda var var, bunları bilmemiz var gibi. Çok iyi be. Dur bakayım şöyle.
Ama hediye vermiyor baba.
Dur dur bota atalım bakalım bot oluyor mu?
Aa, bota deneyelim. Hayır. Baygın mı o bot?
Ya ama vurduktan sonra söyledi.
Gayet iyi gayet iyi. Herhalde Discord'da da ping var yine.
<laughs> Ne vurduk?
Benim Discord'da ping. O zaman bir gidelim ya şu şeylere.
Baksana baygını bir şey yapsana be.
Yerde baygına yaparsak ne olur peki? Öne gitti ya. Kaçtı. Gel lan buraya. Dur işte burada. Ha? Aa lan kendimi yaptım. Ay ben böyle dikkatli kullanmak lazım ha, bu tehlikeli.
Aa, şurada bir tane daha bot
Ha dur dur
Aynen.
var.
aynen burada bir tane daha var. Oy sıkamıyor da ateş edebiliyoruz mu? Ha o şeyde ediyorsun herhalde bir sürü. Oo AVM verdi. Ha drop'tan bakalım enteresan bir şey çıkacak mı acaba? Oo AVM verdi. O zaman artık şu ren geyiklerine doğru bir gidelim artık.
Aynen, ileriden araba alayım ben.
Ayağa kalkmış. Vay, ortama gel, ortama gel. Oğlum çok güzel ha bu. Selamünaleyküm. Merhabalar, merhabalar. Bu kutularda var mı bir şey? Aha. Vay, oo hemen geldi bu. Oğlum bizi almadan gittin.
Aynen aynen.
Ha dur, geliyormuş.
Yok, bekle. <laughs>
Merhabalar. Oğlum geyiklere bak, çok güzel ya. Arkadaşlar geçelim. Geçelim arkadaşlar, evet. Teker teker binelim. Teker teker. Çok ağırlık yapmayın geyiklere. Bin kardeşim.
Ben G'ye binmek istiyorum.
Yok kardeşim, seni geyiğe ben sonra bindireceğim seni. Kim kullanıyor?
Aa, bir saniye. İstersen sen sol tarafa geç. Sen şey yap. Hem gösterilmiş olur.
Ha, kullanabiliyor muyuz bunu? Cidden bu şurada geleni kim kullanıyor?
Aha. Aha. Orada adam olabilir bu arada geyikte.
Ana oğlum. Onu Noel Baba kullanıyor galiba ya. E bizim Noel Baba nerede? Bizim eksik kalmış Noel Baba. Tamam, bu nasıl? Bin bakayım.
Harita bak karşına bir şey çıkıyor galiba.
Ha, harita çıktı. Nereye gideceğimizi mi söylüyor?
Geyiğin gidebildiği bir durağı işaretle aynen.
Oo, rota çizdi. Bot nereden sıkıyor ya? Bilmiyoruz ki. Evet arkadaşlar, şu anda işaretledim durağımızı ama hala herhangi bir hareketlilik yok.
Şey yapacağım. Haritada işaretlediğin yere basman lazım gitmesi için.
Noel Baba'yı mı bekliyoruz? Ha tamam.
Ha.
Oo.
Aksaray yolcusu kalmasın.
Çıkabiliyoruz mu bunlara? Ha dur. Oo, oğlum çok güzel bu be.
Bayağı iyi.
Abi baksana şuna. Aa, hava karardı. Oy oğlum, bu yeşil ışıklar bu ne?
Aha.
Aa kutular. Aa kaçırma kaçırma kutuları kaçırma. Sık sık sık. Ne veriyor bunlar, ne yapıyor? O arkadan biri bir şey atıyor, o ne? Ne atıyor lan bunlara? Aa tabanca.
Sen aynen tabanca var.
Dur, atalım şunu.
<laughs> Çok iyi ya.
Oo, dur dur, Haloş'a bir şey verdi. Bak bak bak, Haloş'a bir şey verdi. Abi çok... Aa enerji içeceği galiba verdi. Önümüzü göremiyoruz ki daha. Aha kaçırdık orada bir şey galiba. Hayo. Bas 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 bas. Bu bizi hızlandırıyor galiba bunlara vurdukça herhalde, değil mi?
Bas bas.
Öyle bir dalga var gibi galiba sanki.
Olabilir.
İleride enerji içeceği. Ha. Arkadan da birileri sıkıyor galiba ha. Aha. Ne oldu? Yolculuk buraya kadar mıydı? Geyikler aşağı iniyor.
Daha
Oo. Aydınlanacağız mı? Vay, evet arkadaşlar, rüya sona erdi. Vay be.
Aha.
Aa, ne oluyor oğlum? Bir daha mı? Bir tur daha attırıyor arkadaşlar.
Hocam durakta
Noel Baba'dan torpilliymişiz biz. Bir tur daha attırıyor o yüzden bize.
yolcu yoktu.
Arkada o bayağı hediye toplamışız biz arka.
Direkt es geçti.
Aha. Al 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 yine al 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 al. Abi çok güzel yalnız ya. Bir şey diyeyim, birileri sanki bize sıkıyor gibi hissediyorum ama.
Aynen.
İnşallah öyle bir şey yoktur.
Yok hocam.
Burada durak sistem var arkadaşlar anlaşılan.
Geyiğin ayak sesi bence.
Durak durak ilerliyoruz. Oğlum geyiklere bak. Ana. Çok tatlı be. Selahattin kaçırma hediyeleri. Selahattin kaçırma.
Yok yok. Hocam geyiklere atıyorsunuz ama ya.
AVM'yi de başarılı bir şekilde kullanamadığını biliyoruz ama.
Geyiklere zarar vermeyin.
Yok, onlar alışkın kartoplarına. Seviyorlar onlar kartopunu.
Aha sağda kim gidiyor ya? Noel Baba gidiyor sağda.
Aa, Noel Baba lan hakikaten. Ha, oğlum çarpışacağız mı? Ne olacak? Ana. Lan Noel Baba'ya bak sen.
Hocam Noel Baba'yı sıkıyorum ben.
Sık sık Noel Baba'ya sık. Bu yıl hediye getirmedi bize. Abi baksana Noel Baba'nın şeyi havalı ama ha.
<laughs>
Bak arkasından bir şey çıkıyor. Bizimki normal klasiklerden.
Hocam onun geyiği modifiyeli.
Aynen. Onunki hakikaten modifiye etmiş geyikleri, altından ışıklar mışıklar çıkıyor. Ama artık indir bizi, bu ne yolculuk be kardeşim ya. Arkadaşlar görüyorsunuz bak, metrolar daha hızlıydı. Hızlı metro ama ren geyikleri yavaş gidiyor. Yapacak bir şey yok. İdare ediyoruz. Ama en azından eğlenceli bu giderken baksana. Bizim yalnız ağırlaştı yalnız ha bu hediye kutularından fark ettiyseniz.
Öyle.
Allah. Allah Allah Allah, kaçırma hediyeleri. Kaçırma hediyeleri.
Ben buradan çıkma tuşuna bassam aşağı mı atlamış olurum?
Bassana bir hakikaten bir görelim ne oluyor. Bas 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 zaten geldik.
Haydi hocam görüşürüz.
Aha. Ne oldu lan?
Paraşüt
<laughs> Adam gitti usta. Ha, açılıyor mu paraşütüne bari?
<laughs> açılıyor açılıyor, ben
Aha dur dur geliyoruz bize. Seni havada kapmamız yok mu? Peki gelsene, bunun üstüne düşersin belki. Ama uzak mı kaldın? Ha uzaksın uzaksın aynen.
çok uzak kaldım.
Havada yakalardık seni. Ama artık inelim yani. Bu son durak olsun lütfen. Ver abi hediye kutularından. Ne çıktı şimdi hediyelerden? Aa. Ne oldu? Aa o ne? Aa hediye kutuları. Gel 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 gel. Bir şey vermedi. Lili. Gömdün her şeyi değil mi?
<laughs> Buraya düştü ya.
Abi her şey çalmış ya. Dur bir tane. Ha, bizim daha. Bu ne? 56 falan veriyor. Ben de atayım. Selahattin senin hediye kutusunu gömdük kardeşim. Senin var mı hediye? Aa bir tane daha şey.
Hocam bütün her şeyi ben şey yaptım, siz alıyorsunuz bütün hediyeleri.
Senin hediye kutun yok mu senin envanterinde? Envanterde var galiba.
Ha envanterde varmış varmış.
Dur bakayım. Vay be.
Yalnız Noel Baba bizi taşımadı, bir tık beni üzdü yani. Geyiklerini göndermiş, kendisi ortada yok yani. Tam bir gelip selam verir be kardeşim. Diyeceğim bu alan daraldı, biz bir daha mı acaba bir geyik yolculuğu yapsak? Aa gel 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 gel, geyik yolculuğu yapalım yine gel. Arkadaşlar umuyoruz ki bu sefer bizi Noel Baba karşılayacak. Yani yeter yani artık. Şu direksiyonun başına bir Noel Baba geçsin be. Abi gene geyiklerini göndermiş. Ne oldu lan?
Aha.
Gene çana bas. Abi çok iyi ya bu yalnız var ya. Bakalım bu sefer Noel Baba ile karşılaşacağız mı havada acaba?
Benzin derdi de yok hocam. Aha.
Aa. Sıkarak da patlatabiliyoruz. Neyse dur, mermileri harcama. Bu sefer üstten biraz daha gidiyoruz ha. Aynen ya, bu sefer daha tepeye çıkartıyor biz herhalde. O yüzden üstten götürüyor. Sık sık sık. Doldur doldur arkaya doldur. Selahattin bu sefer bir 2-3 tane sen de sık da bak kardeşim. Ondan sonra yok hediyem yok falan diye burada ağlıyorsun yani. Yalnız bayağı aslında hızlı götürüyor ha. Evet. Aa araba var burada ama.
Adam olabilir.
Adam olabilir aynen. Selamun aleyküm. Aha.
Aha. Rengeyi var.
Nerede?
Noel Baba mı geliyor?
Aha Noel Baba geldi.
İşaret.
Vallahi Noel Baba geldi. Noel Baba ayıp ettin ama yalnız onu söyleyeyim. Bayağı ayıp ettin. İnsan gelir iki kendi kullanır be. Noel Baba'nın bilmemiz yok mu peki Noel Baba'ya buradan?
Yok hocam.
Aa başkası sıkıyor, başkası sıkıyor, başkası sıkıyor. Ha bu bot galiba ya.
Hocam
Ulan Noel Baba, ulan Noel Baba gene. Vay. Selahattin hediye kutusunu açtın mı?
yok.
Ne lan? Ha bundan. Bunu adamlara atalım aslında. Bundan bulabilir miyiz ya? Başka nerede bulacağız?
Ha.
Lan harcadın be Selahattin.
Var mı sizde?
Ah var bak var.
<laughs> Belki hocam takım arkadaşlarımda vardır.
Nereden bulacağız onlardan? Aa adam var.
Adam var önde.
Oy uzaktan sıkıyor. Hemen kaldırmanız lazım burada.
Kulübeye girmemin, hangara girmen lazım.
Nasıl ya? Ha, ne attı lan?
Bomba geldi.
Oy. Kardeşim nedir ya bu? Ha Noel Baba geliyor lan yine. Vallahi Noel Baba geliyor.
Araba geldi.
Hadi be.
Oo.
Ulan bir kişi kaldı ya. Bir kişi kaldı.
Oo.
Aloş koşman lazım. Ya oy öldük be.
Oo.
Ulan.
Bayağı sıkıntılıydı.
Ah be çok az da canları kalmış ya. Neyse neyse.
Bayağı azmış bu arada.
Arkadaşlar Rengi'ye yine bindik. Noel Baba ile beraber gezdik ama maalesef bu fight alamadık. Yani canlara bakar mısınız abi? Böyle de bir ölüş olamaz ya. Ama olsun gene Noel Baba'yı falan gör. Lan Selahattin ne yapıyorsun?
O MVP.
Gene Selahattin'le beraber Haloş ve Lili bizlere bu videoda eşlik ettiler. Videonun sonunu getiremesek de gayet güzel böyle ren geyikleri falan filan bir şovumuzu yaptık Allah'tan. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize çok çok iyi bakın.